Selam gençler, hoş geldiniz. Yeni bir videoma herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bu oyun sizleri çok iyi yapacak. Arkadaşlar burada araba süreceğiz. Arabalara bakacağız. Fiat Doblo, Fiat Alto, Honda Civic, Honda Civic. Bunların her şeyine bak bakacağız. Ben Renault Megane Super B, Tofaş Kartal, Volkswagen Amarok, Volkswagen Transit toplama bu ne? Oo, kamyonumuz varmış. Bir kamyon. Kamyonun hiç içinden kullanmadım. V'ye basıyorum. Oo, içi de şeymiş. P'ye basayım. Nasıl başlayacağız ya? Kontrollere giriyorum. Gaz, fren, sağ, sol. E'ye mi basacağız? Heh, tamam. Hadi çık. Hadi gidelim. Of of, çok hızlı, çok hızlı. Koş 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 koş. Drift atma var mı burada? Nasıl yapacağım? Şeyi kapatalım. Daha yapamıyoruz, o yüzden şimdi yeni bir tane alacağım. Volkswagen Golf mü? Bu ne? Hadi canım. Volkswagen Passat ya bu. E'ye bastım. Of, araba yalnız çok drift atıyor. Dur dışarıdan da size göstereyim. Araba bayağı bir drift atıyor, onu da söyleyeyim. Bakın. Ya da içeriden mi bana öyle geliyor? Of, uçtum. Buradan gideceğim mecburen. Hoppa. Çıktım. B'ye geçelim. Oh, hayır hayır hayır. Hayır ya, yola, yola çıkacağım ben, tamam. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Dön sola, hayır. Ay, yanlış gidiyorum. Zıpladı. Ah. Ters döndü araba. Ne yapalım, biz yenisini çıkaracağız. Araba gitti. Volkswagen Passat. Bu ne ya? Bu da çıkaramıyoruz. Şimdi full yukarı gideceğiz. Zıpla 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 zıpla. Oo, daha oraya kadar nasıl gideceğiz ya?
Şuraya bu Volkswagen Passat, Passat var, onu çıkaracağım. Vardır bence. Var zaten. Burada. Volkswagen Passat, Passat. Bu ne? İçeriden nasıl bakayım? Bu sürülmüyor yalnız. Heh, şimdi geldi. Yalnız içi çok iyi. P'ye de bastım, E'ye de bastım. Ne istiyorsun ya? Bas bas bas. Neyse, çok yavaş gidiyor bence. Bize güzel bir araba lazım. Honda B M W i üç üç yüz otuz beş. Volkswagen Golf. Volkswagen Passat. Ha, bunu denemiştik, pardon. Toyota Supra, Volkswagen Amarok. Amarok. Aa, Jeep Jeep Jeep. Çok iyi, en sevdiğim. Aa, V'ye basınca içeri girmiyor. Ben içeri girenler araba, arabalardan seviyorum. Bir dakika. Aa, Volkswagen ışınlayıcı. Aa, ışınlanıyor mu Allah. V'ye basayım, P'ye basayım, E'ye basayım. Aa, bak burada şeyler var. Of, çok hızlı. Of, drift'e bak. Of, of, çok iyi çarptık. seksen, yüz, yüz yirmi, hayır dön. Max yüz ne ya? Bizim hızlı gitmemiz gerekiyor. Hızlı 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 hızlı. Aynen şöyle yüz yirmilere görelim ya. Hop hop hop. <laughs> Bu da bak hızlanabiliriz. Hadi bakayım yüz yirmiyi görebilir miyiz? yüz. Çarptı, bu ne? Buraya arabamızı sokabilir miyiz? Bu araba nasıl geri gidiyor ya? Bunu hemen binelim, bilmiyorum. Hı, tamam. P.
Çıkamıyorum yalnız buradan daha. Üf. Heh, şöyle güzel arabalar alalım. Bu daha güzel bir araba. Ve Q P Q yaptım. Q Q Q. Olmuyor ya. Oyun biraz kötüymüş araba olarından. F N P, T iki X, sür, rüzgarı, farlar, F P S. Yolda güzel bir araba çıkartalım böyle. B M W, B M W var mı B M W? Aşağıda B M W bakayım, B M W nasılmış? Of of of. Araba şekil. Önümden çekil. Arabam şekil, önümden çekil, pardon. İçine bakalım. Öf. Arabanın içi şov. Aynen, şunu bir hızlanalım ya. Çok az hızlanıyor bu. kırkları daha yeni görüyoruz. Transit toplama daha hızlıydı yalnız. altmışla gidiyoruz ya şu kadar hıza. Of, yüz kırkları görüyoruz. Şu an bıraktım, kendine gidiyor. Boşluğa düştük. Aa bak ne oldu. Neyse arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Like. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like'ınızı alırım, abonenizi alırım. Seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.